Birinin adı da Rus Bolşevizmi, Türk Komünizmi. Bu makale Türkiye ile Rusya arasındaki sosyal farkları inceliyor.
Rus Bolşevizmi ile Türkiye komünizmi arasında biri köken ve diğeri de tatbik tarzı itibariyle iki büyük hususiyet göze çarpar. Rusya'da bu komünizm müthiş bir mutlaki idaresinin memleketin her köşesine dağıttığı zadegân ve türeme zadegân sınıflarının pek ağır baskıları altında doğmuş, aynı baskı altında büyümüştür. Rusya'da o müthiş çarlar istibdadı ve asilzadeler saltanatı bir taraftan, ilim ve edebiyat incelemeleri de bütün şiddetiyle diğer taraftan birlikte yürümüşlerdir. Bir taraftan çarlar ve baskısı hüküm sürerken, diğer taraftan da Rusya'da güzel hisler, ilme ve felsefi fikirler büyük bir feyz ve kudretle bütün Rus hayatını sarsıyordu. Türkiye'de böyle olmamıştır. Türkiye, haricen muzaffer olmadığı için bütün dünyada ilim ve sanat feyzinin büyük bir kuvvetle yayıldığı devirlerde bunlarla meşgul olamamıştır. Dolayısıyla Türkiye'de ne yüksek ilmi ve felsefi fikirler ne de derin ve yeni bir sanat hissi meydana gelememiştir. Türkiye'de değil bir ihtilal edebiyatı, hatta milli bir edebiyat bile pek yeni. Ancak son birkaç senelerde kendini göstermiş, henüz doğmaya başlamıştır.
Mustafa Kemal yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz yirmi bir günü Ankara'da Doğu Halkları Propaganda ve Hareket Konseyi yetkilisi Eşba Yoldaş'la bir görüşme yapar. Atatürk görüşmede şunları söylemiştir.
Türkiye'de köylüleri toprak ağalarına karşı ayaklandıracak şiddette bir toprak meselesi görülmemektedir. İşçi kitleleri yoktur. Kendi sermayesiyle halkı ezebilen kapitalistler bizde yoktur. Kapitalizm baskısı dahilden değil, hariçten gelmektedir. Buna uygun olarak biz halkı yabancı sermayeye karşı mücadeleye sevk etmeye başardık. Bizden kat kat kuvvetli olan emperyalizme karşı mücadeledeki başarımız bizim bütünlüğümüzden ve fikir birliğimizden gelmektedir.
Ankara'daki Kuvayi Milliye Önderliği şöyle bir sorunla karşı karşıya geliyor. Bir taraftan hakikaten dünya çapında büyük bir ezilen milletler içerisinde, Anadolu halkı içerisinde büyük bir itibara sahip Ekim Devrimi var. Nesnel bir olgu. İki, e, Kuvayi Milliye Önderliği'nin Ankara'daki Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin çok yakın müttefik. Dünyada ilk tanıyan devlet, silah, para yardımı anlaşmaları yapılmış, Doğu cephesi güvenceye alınmış, çok sıkı bir ilişkinin olduğu bir devrimci hükümet söz konusu. O e, devrimci hükümetin ideolojisinin uzantısı, devamı adını takan akımlar, gruplar var kendisine Anadolu'da. Bunların Kuvayi Milliye Önderliğini, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti'nin e, birleşik önderliğini zaafa uğratacak tutumları söz konusu. Dolayısıyla hem Sovyetler Birliği ve genel olarak komünizme karşı alınacak, sosyalizme karşı e, alınması gereken Kurtuluş Savaşı önderliğinin bir tavrının ortaya konması söz konusu. Aynı zamanda bu gruplara karşı tavrın ortaya konulması söz konusu. Makale bu amaçla yazılıyor ve şu iki görevi yerine getiriyor. Bir, emperyalizme karşı mücadeleyi güçlendirici her hareket sosyalizme karşı, sosyalizme hizmet eder.
Yine bir Eylül bin dokuz yüz yirmide Bakü'de toplanan Doğu Halkları Kurultayı'na gönderdiği İbrahim Tali Bey'e talimat olarak şunları yazar.
İdari devrim yaptık. Sosyal devrim de töre ve dinimiz itibariyle elverişlidir. Ancak daha vakti değildir. Çünkü emperyalist Avrupalılarla ve İstanbul hükümetiyle savaş halindeyiz. Aşağıdan yukarı gelebilecek bir devrim çözülmemize sebep olabilir.
Hep Sivas Kongresi'nin bir filmini yapmayı düşünmüşümdür. Ne var ki Sivas Kongresi'nde? Ne yok ki? Sivas Kongresi'nde inanılmaz şeyler var. Bir defa bir sürü adam gelmiş, Amerikan mandası için karar çıkartmaya çalışıyorlar. Hüseyin Rauf Bey bile onlarla beraber. Bir kere bu var. Onlarla uğraşıyor. Onların vaziyete hakim olmasını önlemeye çalışıyor. Gazi'nin reisliğini geri almaya çalışıyorlar. Bununla uğraşıyorlar. Müthiş kulis dönüyor. Ama bu da yetmiyor. Daha müthiş bir şey var. Harput valisi Ali Galip Bey gitmiş, Kürtleri ayaklandırmış. Onlardan bir heyetle beraber askerler basmaya geliyorlar Sivas <laughs> Kongresi'ni. Mustafa Kemal Paşa kongreden çıkıyor, gidiyor şeye giriyor, telgrafhaneye. Etraftaki askeri birlikleri onlara önleyin diye telgraf çekiyor sabahlara kadar. Şimdi böyle bir maceranın içindeler. Oturup bir masada ahkam kesmek kolay. Yani diyelim ki hadi sosyalizm olsun demek kolay ama o o kadar kolay değil. Nasıl o işin üstesinden gelip o ekipleri toplayıp askeri zafere dönüştürmek çok ciddi bir şey.
Mustafa Kemal'in Rus elçisi Aralof'a söyledikleri de tüm bu söylenenleri tamamlar nitelikte.
Sizin Rusya'da mücadeleci, emektar bir işçi sınıfı var. Ona dayanmak mümkündür ve dayanmalıdır. Bizde işçi sınıfı yoktur. Köylüye göre ağırlığı çok azdır. Sizde endüstri gelişmiştir, bizde yok gibidir. Fabrikalarımız parmakla sayılacak kadar azdır.
Rusların düşüncelerini kendisi tartıştıktan sonra Türkiye'de e, tatbik edilemez buluyor. Halk fırkası oradan çıkıyor. Neden işçi fırkası yapmıyor da halk fırkası yapıyor? Çünkü söylediği bir laf var o zaman. Türkiye'de Bolşeviklik olmaz. Çünkü işçi yok. Sanayi yok diyor. Biz hepimiz fakiriz. Yani hepimiz mazlumuz. Onun için bir halk fırkası yapmak lazım diyor. Çünkü bizim zenginimizin de parası kaç para diyor. Bizi asıl soyan Batı emperyalizmidir. Biz ona karşı savaşırız diyor.
Türkiye'de işçi sınıfının çok zayıf olmasının yanında köylülükte toprak reformu talebiyle harekete geçmeye hazır değildir. Hakimiyeti Milliye gazetesinde yer alan Rus Bolşevizmi, Türk Komünizmi makalesinde şöyle yazıyor.
Rusya'da böyle bir inkılabı yapmaya kalkanların ellerinde gayet kuvvetli bir silah vardı. Rusya'da köylü kitlelerini senelerden beri ezip bitirmiş, arazi meselesi gibi koskoca bir mesele bulunuyordu. İnkılabı bu kadar seri, ani ve kahredici yapmaya karar verenler bu silahı kullandılar.
Ne Mustafa Kemal'de sosyalizme karşı bir itiraz var, ne çevresinde. Hakimiyeti Milliye'deki yazılar çok ciddi şekilde sosyalist. Basbayağı sosyalist. Fakat ısrarla Türklerle Ruslar arasındaki, Türkiye ile Rusya arasındaki farkları işaret ediyorlar. Bunun altı ısrarla çiziliyor. Bir defa şunun üstünde duruyorlar. Oradaki toprak düzeni bizde yok. Orada çok ciddi bir toprak düzeni vardı. Esaret üzerine kuruluydu. İnsanlarıyla beraber derebeyleri topraklara sahip oluyordu, barinler. Ve onların e, toprak sahiplerinin hürriyeti çok geç tanındı. Yani o insanlar vatandaştan çok geç tanındı Çarlar tarafından. E bizim sistem çok farklı. Bizde toprağın sahibi değilsin ki. Bizde toprağın sahibi Hazreti Allah. Ondan sonra halife, halife sana kullan diye veriyor. Canı istediği zaman da alıyor. O zaman sen derebeyi olamıyorsun ki zaten. Onların anladığı manada. Yani bizde o manada derebeyi ancak Balkan Harbi civarında ortaya çıkıyor. O da Rumeli'de. Rumeli'de yavaş yavaş oradaki ayanlar Kendilerine tahsis edilmiş toprağa sahiplik iddia ediyorlar. Ve padişahın gücü artık yetmiyor onlardan toprağı geri almaya. Şimdi bunu Rusçuk ayağını Alemdar Mustafa Paşa bunlardan biridir, adı üstünde. O ayandı. İşte derebeyi o. Yani derebeyler yavaş yavaş oluşuyor. Daha bizde on dokuzuncu yüzyılda. Ondan evvel yok. Olmadığı için hakikaten o manada bizde esir köylü yok. Esir köylü olmayınca o yapıyı Türkiye'ye aynen koyamazsın diyor, bu bir. İkincisi, Rusların tebaalarına Çarlık döneminde muameleleri çok kötü. Sürgün, katil, hemen idam, böyle şeyler yapıyorlar.
Tam bir despotizm.
Tam bir despotizm var. Yahudi köylerini yakıyorlar, bütün köyü mesela. Bizim tarihimizde böyle bir şey yok. Bizim tarihimizde ancak on dokuzuncu yüzyılda emperyalizm müdahale ettikten sonra kışkırtmalarla azınlıklar diye bir kısmına harekete kalkıyorlar. Böyle bir şey yok. Şimdi bunları öne sürerek bizimkiler diyorlar ki Rusya'da olduğu gibi çok sert bir